Merhaba trend sektörü izleyicilerimiz. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ederken bugün sizlere güzel şehrimiz Antalya'nın Kaş Kalkan hattının olduğu bölgede neredeyiz? Karafil Camping Kahvaltı. Beyefendi firma yetkilimiz yanımızda. Güzel bir alan, aile işletmesi. Bakalım bize neler aktaracaklar. Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, sizi sormalı.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Öncelikle sizi tebrik ediyorum. Antikaya olan ilginiz, merakınızla birlikte çok güzel de bir yer yapmışsınız aile işletmenize.
Teşekkürler.
Sizi bir tanıyalım, hikayeyi de sizden bir dinleyelim.
Öncelikle ben Antalya'da yaşıyordum. Uzunca bir yıldır, yaklaşık 18 yıldır oradaydım. Bir 7-8 yıl antika işiyle uğraştım.
Evet.
Son zamanlarda bizim buradaki turizm sektörüyle ilgili bir hareketlenme oldu. Ve şehir hayatından da sıkılınca artık tamamıyla buraya gelip böyle bir, yani kendi bahçemizi insanlara şöyle bir açma gereksiniminde bulunduk.
Evet, evet.
Böyle bir etkileşimde bulunduk.
Bir yılı doldurdunuz.
Evet, bir yıl oldu.
Kısa bir özet, nasıl geçti bu süreç? Memnun musunuz?
Gayet güzel geçti çünkü pek çok güzel insana tanıştık, komşu olduk, arkadaş olduk.
Evet.
Yani biz burada amacımız müşteri işletme ilişkisi değil, yani dostluk ilişkisi oldu.
Evet.
Çünkü her gelen artık bizim komşumuz, arkadaşımız gibiydi. Onlar bir sonraki başka birilerini gönderdi, kendileri geldiler.
Silsile yoluyla bu duyuldu.
Ve evet, silsile duydu.
Ya sizin şimdi güzel bir mantığınız var. Biz dediniz sohbette de çok yüksek kazanç derdinde olan bir insan değiliz. Bizim amacımız buradaki keyifli ortamı herkesle paylaşmak. Doğru mu?
Evet, aynen.
Temel amacınız bu. Antika'daki çalışmalarınızın çoğunu da buraya getirdiniz. Doğru mu?
Getirdik ama daha tam sergilemedik.
Şimdi ufak ufak sergiliyorsunuz ama yavaş yavaş burayı ne hale getireceğiz?
Evet.
İlerleyen zamanda bizi ne bekliyor?
İlerleyen zamanda daha güzel bir mekan olacak burası. İşte buradaki her şeyi kendim yaptım zaten. Yani kendimiz yaptık.
Evet. Yani şu zemin çalışmasından her şey tavanlara kadar size ait.
Zemin, her şeyi kendim yaptım. Tavana kadar. İşte hala devam ediyoruz. Her gün işte sabah kalkıp bugün ne yapsam, bugün nereye düzelsem diye uğraşıyorum.
Güzel. Evet. Lokasyon olarak neredeyiz biz?
Şu an Kaputaş Kanyonu'nun plajın, yani plajın kanyonun üzerindeyiz.
Hı hı. Burası tarihi de bir geçiş noktası değil mi?
Evet, geçiş noktası. Likya yolunun geçiş noktası burası.
Evet.
Likya uygarlığında ev sahipliği yapmış daha öncesinde.
Sarı Belen diye geçiyor.
Bir yerleşim yeri.
Tamam.
Sarıbelen.
Peki şimdi burada
Eski ismi Sidek. Sideka.
onu da söylemiş olalım tarihi ismimizi. Şimdi burada nasıl bir konseptiniz var onu bir özetleyelim.
Burada kamp alanımız var. Çadır kampı. Yukarıda odamız var iki tane. Odada da konaklayabilir insanlar.
Tamam.
İsterler kendi çadırını getirebiliyorlar.
Buradaki imkanlarımız kendimiz ürettiğimiz için bütün sebzesinden işte hayvansal gıdasına kadar süt, yumurta, peynir, her şey doğal.
Evet, evet. Her şey doğal.
İnsanlar buraya gelip doğal bir şeyleri yemek hoşuna gidiyor. Yani ben daha sabah bir müşterimiz vardı, İngiliz. Peynir almak istedi. Yedi, kahvaltıda peyniri yedi. Dedi ki hoşuna gitti, ona peynir alıyor.
Hoşuna gitti.
Dün işte bir müşterimiz var, tahin alıyor yaptığımız ürünlerden.
Evet, evet. Güzel, güzel. Ama her şey organik işte.
Hepsi, her şey organik burada.
Peki kahvaltıda iddialısınız. Ne tarz bir kahvaltı çalışmamız var?
Serpme köy kahvaltımız var.
Kaç çeşitten oluşuyor bu?
Yaklaşık 22-23 çeşit.
Öyle yoğun bir şekilde.
Evet, yoğun bir şekilde.
Yani kahvaltının keyfine ermek isteyen herkesi buraya davet ediyoruz.
Evet.
Zaten güzel de bir kitle oluşturmuşsunuz. Yemekte neler yapıyorsunuz?
Yemekte yine kendi ürünlerimizden işte tavuk ve köfte o tarz şeyler yapıyoruz.
Aha.
Daha yemekte çok şey değiliz.
Eklemeler yapacağız.
Eklemeler yapacağız. İşte ne yapabiliriz? İnsanlara nasıl bir şey sunabiliriz?
Bunu tabii biraz müşterinizle tartarak gideceksiniz.
Tabii günlük köy yemeğimiz oluyor menüde her gün.
Hı hı.
Günlük köy yemeği yapıyoruz.
Güzel, güzel.
Onun haricinde hızlı yapabildiklerimiz onlar.
Çok güzel. Peki size başarılar diliyoruz. Bu güzel çalışmanın olduğu noktayı kazandırmışsınız bölgeye.
Sağ olun.
Tebrik ediyoruz ama sizi tercih eden konuklarınıza neler aktarmak istersiniz? Şöyle bir teşekkürünüzle cümlelerinizi toplayalım.
Öncelikle biz burada gelen herkesle, yani yolumuzun kesiştiği herkesle bir arada bulunmaktan mutluyuz. Ve yine, umarım yine böyle güzel insanlara tekrar yolumuz geçmesini isteriz.
Tamam.
Böyle bir amacımız var.
Evet. Herkese teşekkür ediyoruz.
Herkese teşekkür ederiz.
Ben size başarılar diliyorum.
Yine bekleriz. Sağ olun.
Ailenizle, burası bir aile işletmesi sonuçta. İlerleyen zamanda güzel bu markamızın yeni bir oluşumunda tekrar görüşeceğiz. Ağzınıza sağlık.
Umarım.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim.